Türkiye'de ilkini yapmışlar. Ottoman Slap diye bir şey.
Keb- kebap evinde mi yapmışlar?
İstiyorsan. Hayır şey sponsorları
<laughs> Ben bunu izlerim. Yasak değil değil mi?
Ben izledim, sardı.
Konya Kebap Evi ana sponsorluğunda.
Ottoman Slap'e hazır mıyız arkadaşlar? Müsaadenizle konuğumuz Kadir Hoca'yı sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar ben bunu izlemedim. Hani kesiti vardı. Ondan sonra dedik ki videoyu nereden bulabiliriz dedik. Ondan sonra videoyu devam etmedik.
Ya sen bunu gördün, bulamadın mı videoyu?
İyi, de- Bula izlemedik biz bunu.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Bomba gibiyim.
Hazır mısınız hocam tokat yarışması?
Ben tokat yemem dayı.
Siz yemeyeceksiniz hocam.
Benden hariç kim ne yaparsa yapsın. Hazırım, evet. Ortam on
Ya Burada buraları çıkarabilirsin alabilirsin.
Buraya alayım mı ileri?
Kadir Hoca, bo- he, Kadir Hoca boş atıyor.
Arkadaşlar huzurlarınızda seksen kiloda sarı köşe Müjdeva.
Aha! Arkada Uzun ya.
Abi bir şey soracağım.
Arkada Uzun abi. <laughs>
E, Eray bu arada şey yap. Tahmin et istiyorsan sence kim kazanır çıkarken falan.
Ha.
Bakalım, tamam.
Evet, finale çıkan var mı?
Ebo ne yapıyor burada? Abi şu içerikleri biz nasıl kaçırıyoruz? Bak bunları bizim yapmamız lazım. Bizde bir tane içerik yazar, yazarı lazım. İçerik yazarı lazım.
Tokat yarışması mı istiyorsun?
Kanka Allah aşkına bunu yazacağız, bayılacağız, öleceğiz,
Evet abi.
Ben yazıyorum.
kalacağız kenarda.
Hayır biz değil abi.
Bayılırız amına koyayım.
Biz ya organize edeceğiz bunu ya.
He.
Ha.
He, organize
Şimdi kanka gel böyle. Bu nereden aklına geldi oğlum bu tokatlama işi?
İhtiyacımız var böyle heyecanlara bazen.
İlk defa mı katılacağım buna?
Türkiye'de ilk zaten abi.
Kaç yaşındasın oğlum sen? Oğlum bayılırsın bak.
Kalkarız abi tekrar.
Böyle de bir delikanlıyım diyorsun.
Abi alayına gider.
Hani rakibin nerede? İyi hadi bakalım.
Arkadaşlar huzurlarınızda siyah köşe Osman.
Bakalım.
Put the cake on me. Tell her that I'm cruising with the renegades.
Osman alır abi.
Laid back and I'm calm as I'm sipping on my lemonade.
Osman alır abi.
Yeah, you hear that click clack, you better sit back, cause ain't no chit chat. You cats a big cap. No Mickey D's, but I'll hit you with the Big Mac. Crossfire with the flame in the zigzag. Keep the butt fresh in the zip bag. That's a little slut, I'ma hit that. forty-five with a matic, better lift that. If the odds come, then you better grip that. If her breath stink, give a tic tac. Now we getting all the money and the moolah, better get that. Yeah, fuck fake love, just forget that. And I'm never gonna stress that. I'ma make a bet that that they wanna get back, but I'm not with the fake crap. I'ma pray to the Lord I escape that.
Tamam. Şarkı tamam.
I'm counting my blessings, cause God is my
Telif yediniz abi.
Arkadaşlar face to face için sizi şöyle alalım.
Face to face.
Benim bir tahminim var dayı.
Evet abi.
Ses gel şafak dinle. Ee, bence Osman alır. Siz ne diyorsunuz?
Osman'ım, Osman.
Osman.
Evet arkadaşlar. Şimdi çarpışmayı görüyoruz. Hadi Osman.
Hadi bakalım. Geliyor.
İki.
Yok, yok.
Aa.
Bu tarz tam oturmadı.
Vicdanlı gibi biraz.
Yok, vuramadı. Oha. Çok kasıyor kendini. Bu ne ya?
Kanka babam bana daha hızlı vurmuştu bu arada.
Evet arkadaşlar, ikinci raunda giriyoruz. Muşti harbiden muştiymiş yani. Kusura bakma Osman'cığım. Bu sefer sağlam.
Bu sefer fena geliyor galiba. Oo. Oy.
Oğlum çocuk bel yatalak kaldı.
Adam çekildi lan direkt bayıldı.
Amına koyayım. Çok fena vurdu.
Hocam tokatlar nasıl?
Abi ben tehlikeli iş ya.
Beklediğinizden farklı çıktı galiba. Sarı köşe daha sağlam çıktı.
Vallahi öyle çıktı. Gibi gözüküyor ama bakalım.
Belli olmaz. Sonuca bakar.
Göreceğiz.
Arka... Aha, ha, gel... geri geldi oğlum. Yok.
O boynundan mı vurdu lan?
Güzel.
Tutamıyor bu ya.
Abi nereye dikileyim amına koyayım? Buradayız işte oğlum.
Ne taktiği verdi acaba var ya, inanılmaz şu an düşünüyorum ya. Arkadaki abiler böyle duruyor ya, ben hep düşünmüşümdür. Ne diyorlar acaba amına koyayım?
Osman'ım dayan Osman'ım.
Fena geliyor.
İyi vurdu. Ulan dişi çıktı adamın.
Hayır dişi değil, kulak.
Ha.
Ee, bak.
Kazanan sarı köşe Müjde var.
Muşti gel bakayım oğlum.
Evet arkadaşlar. Adam muştu harbiden sağlammış. Eyvallah sağ ol. Ben de seni sevdim şimdi. Ee, yani sonuçta e, bu bir yarışmaydı. Hani kırgınlık falan olmasın. E sen kazandığın için niye kırgın olacaksın oğlum?
Hayır, siz dediniz de yenileceksiniz.
<laughs> Ya öyle tahmin ettik. Neyse hadi görüşürüz. Başarılar.
Hadi bakalım.
Hocam tokatlar sağlam mıydı?
Burada yine konuşuyorlar mı?
Yani
Bir çıtır evet.
seksen beş kiloda sarı köşe Samet Burak.
Bakalım.
Order değil mi ya? Order'ın
Order geldi amına koyayım.
Amına koyayım ya.
Kanka şarkılar beni patlatıyor ya. Baba
Huzurlarınızda siyah köşe Mustafa Berke Şen.
Bak evet ama okey.
Dedi bana baba piyasada nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yeni açıldı perde.
Tokat yarışmasında beni pompala hemen yerde çalıyor.
İzledim mahalle. Tüm bunları izledim mahalle.
Face to face için böyle alalım.
Öpüşecekler lan. Oo! Hey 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 hey! Gençler.
Bu olmaz, bu olmaz hocam.
Arkadaşlar sakinleşelim.
Yalnız gerilim arttı güzel.
Abi bu ne?
Güzel, gerginlik olması güzel.
Ya bizim Doğan Yıldız'ı geçti ha bunlar.
Vay ne kilo.
Ne? O ne ya?
Kanka çok amele tokadı atmadı mı? Bildiğin tam amele tokadı amına koyayım.
Abi, Dengem bozuldu vallahi ya.
Oğlum tokadı sert yedim ya.
Tokat geliyor.
Hadi bakalım. Hocam. Oh.
Eli kaldı gördün mü?
Eli kaldı.
Ama iyi vurmuyor ki.
Sesler iyidir belki de. Çocuk dayanıklıdır.
Şu sesleri ayarlasalar on numara içerik ama. Geliyor.
Suratın döndü bir tık ha.
Evet, faul yaptı hocam.
Geçersiz.
Dönemez öyle.
Ee, suratı dönmeyecek.
Daha iyiydi bak.
Yine faul değil mi?
Kafası neydi
Ha değil değil. Ama eğdi gibi biraz.
Hey.
Ha.
Çok kısa bir şey soracağım.
Pes etti.
Yayın başlığı istiyor musun? Animasyon.
İstiyorum.
Tamam.
Hepsini yapsınlar.
Samet gitti. Samet gitti. Aa,
Ne oldu amına koyayım ya?
Pes etti çocuk.
Oğlum gel bakayım, demin niye öyle artistlik yaptın? E, dik dik bakacak, nasıl bakacak sen? Yan mı bakacak amına koyayım? Sen çakal seni.
Adam ağlıyor lan.
Hadi, hadi hayırlısı olsun.
Arkadaşlar üçüncü maçımıza hazır mıyız?
Arkada Eray yazsın.
Hazırız.
yetmiş kiloda sarı köşe Omar.
Omar mı? Oha!
Omar.
İşte bu be.
Oğlum keşke bunlar Undertaker gibi falan girse ya böyle.
Daha havalı oğlum bunlar.
Hocam yarışmacımız nasıl?
Toprağım hoş geldin. Kanka nerelisin? Çat. Adamsın. Müslüman mısın? Adamın kralısın kanka. Evet arkadaşlar, bir Çatlı kardeşimiz burada. Benim eski dedelerim de Çatlıymış, biliyor musun? Biz e, soğukta durduğumuz için biz biraz açık kaldı rengimiz. Siz ama özünüzde kaldınız. Evet, e, ne yapacağım bu akşam kanka? Maçı alacak mı? Sen burada okuyor musun peki? Ta Çat'tan geldin burada okuyorsun ha. Ulan biz gelip okuyamadık ama ilkokul mezunu kaldık ya. Adamsın yemin ediyorum. Evet, başarılar diliyorum.
yetmiş kiloda.
Aha.
Siyah köşe Hamza Zebek.
Arabam, arabam,
Arabam.
Level C beşte sponsor mu oldu?
Level C beşte sponsor.
Evet, üçüncü maçımız. Biri Çat, biri Hangisi alacak?
Hey hey gençler sakin.
Siyahı
Sen nerelisin? Diyarbakırlı. Bak bu zenciler biraz sakat şey vardır. Üniversitedeki olayları biliyorsun. Yani.
Haydi Hamza.
Hadi bakalım.
Oo oğlum fa oğlum buraya vurdu, faul değil mi?
Nereye vurdu amına koyayım?
Boynuna vurdu.
Bayıltacak gibi direkt.
Abi yanlış. Fa bu faul abi.
Boynuna vurmuş.
Baksana.
Bu diskalifiye direkt ya.
Faul faul.
Biz de biliyoruz yani bu sporu amına koyayım. İçinden geldik yani. Az dayak yemedik hocam.
Adam hiç vurma vurmadı mesela.
Faul abi.
Çatlı da boş değilmiş yani dayı. Çat yani bizim meşhur çatlı değil yani.
Ne alaka amına koyayım? Geliyor. Oo!
Ananı sikeyim ne vurdu lan?
Eray bir geri alsana bir daha.
Oo.
Oğlum Oğlum yerden kesildi adam, bir geri alsana onu.
On, on. Oğlum harbi.
Oğlum ikiye laptop gibi ikiye katlanıyor.
Baktı.
Dur bir dakika. Nerede hız? İzliyoruz. Adamın tipe bak şimdi. Dur bir dakika. Geliyor. Barış'a döndü adam amına koyayım.
Evet arkadaşlar, ikinci rounda geçiyoruz.
Barış orada sana benziyordu ha.
Bu, bu roundda maç biter.
Devam ediyor da ikinci
Gülünce bana benziyor
Öyle
turda bakalım.
bu adam zaten.
tahmin ediyorum.
Adam sinirlendi ama.
Ne güzel ses çıktı lan.
Çok fena geliyor. Bak yine değil hocam. Hocam. Oğlum.
Hamza iyi dayanıyor ama ha.
Kanka kendini nasıl hissediyorsun? Emin misin? Oğlum tokat ayarla burada bir, bir şey olmasın sana yani.
Sarı köşeyi de alalım.
İyi hadi bakalım.
İyi dayandı ama ha. Oo!
Lan.
Var ya.
altmış saniye mola alıyor sarı köşe. Hocam ne düşünüyorsunuz tokadan?
Abi Çatlı kroki durumuna düştü ama e, işi yırttı. E, bu round bir şekilde bitecek yani.
Hocam Diyarbakır mı Çat mı?
Valla yani Çatlı sağlam vurabilseydi yıkardı ama Diyarbakırlı da bedava bir delikanlı değilmiş yani.
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Geliyor. Vuramadı.
Zayıf sakat.
Vuramadı.
Kanka onu yedikten sonra toparlayamadı ki bu.
Zayıf da.
Hadi buyur.
Hadi bakalım hayırlısı.
Fena gülüş geldi o. Bayılacak herhalde.
Fena gülüş geldi ya.
Küçümseyici bakış.
Çok fena geliyor. Oğlum boynuna vuruyor bu arada lan.
Bayağı boynuna vuruyor ha.
Boynuna vuruyor mu? Vurdu mu yine?
Abi eline baksana.
Evet boynuna vuruyor oğlum. Orada boynuna vurmamış mı?
Bayağı oraya vurmuş yani surattan çok.
Anlamıyoruz ki amına koyayım ya. Orası boyun mu? Bilmiyorum kanka, boyun gibi geldi bana.
Kanka çenesini aldı işte. Oho. <laughs>
Kanka gitti galiba bu ser ya.
Bunlar iyi sürdü ama ha.
Evet. Bu ser gitti ama. Yok vuramadı.
Yok.
Dan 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 dan. Hadi.
Oğlum. Ne oldu? Malladılar bunlar. Çok fena geliyor bu ser.
Ne kadar çok şey var.
Oğlum harbiden bırakmıyor da ha.
Evet.
Bence belli bir yere kadar yasak olması lazım oğlum. Travmaya yaratır.
Arkadaşlar fena hissettim. Çok fena vuracak gibi geliyor. Geliyor.
iki, üç, dört, beş, altı. Devam mı?
Aa çıktı
Ne oldu lan?
Kazanan, kazanan sarı köşe Ömer!
Vurdu kaçtı amına koyayım harbi.
E ne oldu?
Arkadaşlar hazırsanız artı doksan kiloda sarı köşe İhsan!
Oha. Baba bu adam var ya bu adam. Bu adam bayıltır amına koyayım.
Beyler ben
İnsan geçerken taraftarı vuracak gibi oldu.
Aha.
Huzurlarınızda artı doksan kilo siyah köşe Sinan!
Sinan gelsin. Oğlum, oğlum ne oldu?
Ben Sinan abi
Ligine döndü ortalık.
Sinan abi bir an silah da çekecekmiş gibi geliyor bana, anladın mı? Hayırdır amına koyayım bana.
Şimdi burada bayılacak.
Alkış alalım arkadaşlar.
Sakin.
Evet arkadaşlar, ilk rounda başladık.
Aa.
Abi.
Oo!
Lan
Sağlık, sağlığı alalım.
Oho.
Ne oldu lan?
nasıl ya tekte?
Kazanan siyah köşe Sinan!
Helal olsun lan adama.
<laughs>
Helal olsun.
Arkadaşlar bir beş dakika bekleteceğiz sizi. Ondan sonra kazananlar için bir ödül törenimiz olacak. Ondan sonra da tekrardan müzikle beraber sizlerle olacak. Tekrardan ayağınıza sağlık. Bu programın gerçekleşmesinde büyük emeği geçen Konya Kebap Evi kurucusu Mesut Tekin'i kazananların ödülünü vermesi için
Oğlum beklediğimiz V S çok kısa sürdü.
Ne kadar veriyor lan?
sahneye davet ediyorum. Bir alkış alabilir miyiz?
Hiç Adana kebap.
Adana kebap mı?
Harbiden beş Adana kebap mı?
Harbi beş Adana kebap lan.
Hediyesini takdim ediyorum.
beş bin lira için değmez bu arada bence abi.
Ya aktivite olarak yapmışlardır ya.
Öyle aktivite
Amına koyayım.
Nasıl aktivite amına koyayım?
Öyle aktivite mi olur?
Harbiden.
Ulan var ya keşke devam etseydi ya. Var mı daha dövüşmemiş?
İkisi falan yok mu abi bunun?
Abi dövüşmemiş yok mu ya? Ya of. Nerede ya?
Eray video akıp gitmedi mi?
Evet kanka.
Ha, yirmi dakika mesela ne zaman izledin anlamadın amına koyayım.
Abi biraz daha kavga mavga da çıksın ya.
E o zaman K N G House'un ilk günü bunu yapalım.
Şey Ottoman Slap mı?
Yapmayalım. Biz de yapmayalım mı?
Slap.
İ- İlk rövanş e, Emir versus Ayberk.
Ya da- Ya da Eray Ottama Slap'e sponsor oluyorsun. K N G House'a geliyorlar, dövüştürüyorlar orada insanları.
Tokat- Dö- tokat dövüşü ne yazacağım ki ben buna?
Siz de izliyorsunuz.
Tokat.